Ya Muti. Ya sen ben tilt olayım diye mi mantı yapıyorsun ya? Bak zaten dükkan bulamadım. Sermaye de yok. Şukufe'nin anası bacısı geldi. Yine yargılayacaklar beni yarım yarım işsizim diye ya.
Al bakalım. Remzi'nin dükkanının anahtarı.
Ana vallahi mı? Bana. Ben. Açıyor muyuz mantıcıyı ya la?
Al bakalım. Muti'den bir burma bilezik.
Al bakayım gavur oğlan.
Al oğlum.
Yalnız unutma bu son şansın ha. Ya doğru dürüst çalışırsın ya da Şükufe'yi unutursun.
Ya benim biricik geniş ailem şimdi on on dökeceğim size ha. Enişte sen niye ağlıyorsun? Ben çıkıştayım diye mi?
Aile imecesinde çok duygulandım. Okulda coğrafya dersinde köylerdeki imeceyi anlatıyorum ben hep. Ama şimdi yaşayarak, yaparak görüyorum. Dimeceye bak, dimeceye bak.
Bakın benim biricik, uzun ve geniş ailem. Mantıya çok sumak attığımdan mıdır bilmem ama çok duygulandım. Size yemin içerim ki bu sefer tutunacağım. Aile şirketimizin CEO'su olarak alnımız dik, ellerimiz pak, yüzümüz doğal ve hep nemli olacak inşallah.
Aha! Aile şirketi ise artık şirketten bana da bir oda verirsiniz değil mi? Hem abicim babam bana hiç izin vermiyor ya. Bari sen beni al da cezamı sende tamamlayayım.
Olala, seni daldım la. Yalnız cezaya devam bak. Üstün Alman disiplinimle kuşağım, boğarım, hizaya kasarım ona göre.